Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir paylaşımla yine sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölüm bu cuma yayınlanacak bölümünün yeni fragmanı geldi. Muhteşem sahneler yine sizi ekranlara kilitleyecek. Evet, Kıvılcım Ömer sahnesi ne yazık ki göremeyeceğiz. Ömer'in keyfi yerinde ve daha bir sizi şaşırtacak haber Doğa'nın Fatih'i özlemesi. Evet arkadaşlar, bu kadar herkes için ilginç olsa da bu böyle olacak. Doğa Fatih'i yeniden kazanabilecek mi? Fatih yeniden Doğa'nın kalbini fethedebilecek mi? Tabii ki bu cuma izledikten sonra görmüş olacağız. Şimdilik bu kadar. Sakın kanalımdan ayrılmayın. İyi seyirler. Hoşçakalın.